Bugün birçok gazetecinin paylaşımlarında, yazılarını da takip ettim. Şimdi Sayın Bahçeli gidilirse eğer bizden vekiller katılacak diyor heyete. Ama AK Parti ve CHP kanadında bazı pürüzler olduğu ve tam mutabık olunmadığına dair de yazılar okudum. Var mıdır bir duyum? Ne diyorsunuz?
Vallahi hepsi gidecek.
İşin sonunda gidecekler diyorsunuz.
Hepsi gidecekler. Bu devletin bir kararı. Bir kere onun altını çizelim net bir şekilde. Ben bu partilerin de bugün itibariyle buna itiraz edebileceklerini düşünenlerden değilim. Onu söyleyeyim. İşte İYİ Parti dışarıda duruyor. Onun da durması gerekiyor zaten. Bir denge oluşturulması gerekiyor. Şimdi
<laughs> Güzel bir tanımlama.
yani denge meselesi. Yani sonuçta herkesi bir yere toplanmaz. Birileri dışarıda kalır. İşte bu hani Kobani meselesini konuşuyoruz ve terörsüz Türkiye meselesini konuşuyoruz. Belleklerimiz çok zayıf. Çok çabuk unutuyoruz biz. Bunu siyasetçisi de çabuk unutuyor, toplum da çabuk unutuyor. Ne Kobani gerçeklerinin farkındayız, ne için ortaya çıktığının, Kobani'nin hangi süreci bitirdiğinin bile farkında değiliz. Kobani olayları çözüm...
Ali Bey, oraya takılı kalırsak bir adım ileri gidemeyiz.
Neyse Kobani süreci, geleceğim.
Bir adım ileri gidemeyiz.
Kobani olayları çözüm sürecini bitirdi mesela. Ve çözüm sürecini bitiren güç, polislerin öldürülmesinde kim rol aldı sorusunu evlerinde o gün cemaat gerçeğini herkes unutuyor Türkiye'de. Gülen cemaati meselesini.
Ne cemaati?
Şimdi
Terör örgütü.
bugün itibariyle yani çözüm sürecinin bitirilmesinde PKK'nın oynadığı rol, tamam mı? Bunlar son derece önemli ve kimin ve yine bir başka olaya gelmek gerekiyor. Çözüm süreci bitmeseydi Suriye'de YPG ve PYD bu kadar büyür müydü sorusunu sormak gerekiyor. Suriye'de iç savaş başlamasaydı bugün Kürt otonom bölgeleri olur muydu sorusunu sormak gerekiyor. Kısacası bugün devlet şöyle bir karar aldı. Benim yani sıradan bir gazeteci ve sıradan bir vatandaş olarak gördüğüm Suriye meselesine ve İsrail meselesine bakınca aslında coğrafyada yeni olanaklar ortaya çıktı. Yani bir tarafta eğer bu süreci çözmezlerse Irak Kürdistan'ı, Suriye Kürdistan'ı, İran Kürdistan'ı bir gün ayrı bir devlete dönüşecek ve doğal olarak eninde sonunda Türkiye topraklarından parça talep edecekler. O zaman bunu Türkiye'nin içerisinde çözmek ve coğrafyada büyük bir Türkiye iddiasını gerçekleştirmek üzere harekete geçti ki demin söylemiştim, 90'lı yıllardan itibaren zaten devletin merkezinde olan bir politika. Tabii şunu tartışmıyorum. PKK olmasaydı, daha barışçıl bir siyasi hareket olsaydı hangi noktada olurdu? PKK olunca nasıl kontrol edebildiği nokta ve coğrafyada kimin işine yaradığını ve en sonunda kimin kullandığı meselesine de bakmak gerekiyor. Bizim devletimiz de kullanıyor, birileri de kullanıyor. Acayip bir şey. Yani o alana girince apayrı bir şey çıkıyor. Şimdi buradan bakınca devlet Türkiye ile ilgili hem Asya'da hem Orta Doğu'da büyüme kararı aldı. Bu Osmanlı'dan itibaren aslında psikolojik olarak bir şey, nasıl söyleyeyim, bir özlem.
Emperyal devlet olma iddiası, büyük devlet olma iddiası aslında emperyal devlet olma iddiası. Ama bir başka soruyu sormak gerekiyor. Dünya küreselleşirken coğrafyada, ya dünyada şehir devletlerinin öne çıktığı bir süreçte ve Ankara Valisi Barak'ın şu cümlesi son derece önemli. Güçlü ulus devletler istemiyoruz. O zaman da şuna geliyor. Türkiye büyük devlet olacaksınız. Yani büyük ulus devlet mi olacaksınız? Yoksa büyük bir federatif devlet ve konfederasyona dayalı bir devlet olacaksınız iddiası konu olarak havuç mu uzatılıyor sorusunu sormak gerekiyor. Çünkü hem bu coğrafyada güçlü ulus devletler ve büyük devletler istemiyorlar. Parçalanmış devletler isterken Türkiye niye böyle bir misyon ya da böyle bir görev ve sorumluluk yüklüyorlar sorusunu sormak gerekiyor. O zaman da ikinci bir soru geliyor arkasında. ABD bu coğrafyada aslında Türkiye'yi bir anlamda İsrail'in güvenliği konusunda farklı bir biçimde kullanmak mı istiyorsun? Çünkü Barak'ın söylediği önümüzdeki dönemlerde Türkiye-İsrail'in işbirliğini, ticari işbirliğini, siyasi işbirliğini göreceğiz deyince önümüzdeki 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık bir hedef çizildiği gözüküyor. Ve siz ya işte bu ne dediler ki Türkiye topraklarından PKK çıktı. Ya ama bugün de açıklanıyor ki 2000 tane de PKK'lı gitti YPG'ye katıldı. O zaman sorun şu, silah mı bırakılmış oldu yoksa dönüştürülmüş mü oldu? Ve gerçekten de hedef bölgede çok ne? Mesela biz Kıbrıs'ta iki ayrı devlet diyoruz ama Suriye'de aynı zamanda tek devlet diyoruz. Irak'ta tek devlet diyoruz ama federasyon. Suriye'de fiili olarak mesela işte geçen ay Suriye'de seçim oldu ama Suriye Milli Ordusu'nun ve Türkmenlerin, yani Türkiye'nin kontrol ettiği, kaymakamlarının bizzat olduğu, güvenliğinin Türkiye tarafından sağlandığı bölgede oy kullanılmadı. Şimdi, Rojava bölgesinde oy kullanılmadı. Alevilerin olduğu bölgede oy kullanılmadı. O zaman zaten Suriye dört ayrı bir parça olmuş görüyorsun. Sen YPG'nin ve PYD'nin silah bırakması gerektiğini söylüyorsun ama yeni anlaşma yaptılar. 3 tümen YPG Suriye ordusuna katıldı. Soru şu. Suriye ordusuna katılan YPG Suriye ordusunun bir parçası oldu, bütünü oldu. Ve soru şu, Suriye ordusunda nereye kontrol ediyor? Kendi Rojava bölgesinin güvenliğini kontrol ediyor. Aynı zamanda terörle mücadele edecek. Terörle mücadele Suriye'de kim? IŞİD. O zaman Barak ne diyor ve ABD? YPG ve PYD bizim müttefikimiz diyor. O zaman senin tezlerin de başka bir yere gidiyor. Yani kısacası Erdoğan açısından da bugünkü devlet açısından da benim gördüğüm risk şu. Yani Türkiye büyüme iddiası konulurken parçalanmaya yönelik ve küçültmeye yönelik 40 yıl, 50 yıllık bir plan mı yapılıyor? Çünkü Barak'ın Orta Doğu'da, Suriye'den sorumlu olduğu dönem Orta Doğu'dan ve Ankara'ya büyükelçi olarak atandığında şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki 100 yıl önce çizdiğimiz sınırları değiştiriyoruz ve paradigmayı değiştiriyoruz. O zaman akla şey geliyor. 100 yıl sonra hangi paradigmayı kuruyorsunuz ve hangi sınırları çiziyorsunuz ve biz bunun neresindeyiz? Biliyor muyuz meselesi? Çünkü işte Venezuela meselesi mesela gidiyor, diyor ki geliyorum lan oraya, seni indireceğim, anlatabiliyor muyum? Niye? Diyor ki biz diyor şeyle mücadele ediyoruz, söyle. Kokainle, uyuşturucuyla.
Evet, uyuşturucuyla.
Ama soru şu, Venezuela ile Türkiye ilişkileri ne durumda? Altınlar nerede? Anlatabiliyor muyum? Uyuşturucuyla bu Akdeniz coğrafyasında nasıl bir ilişki var? Aynı zamanda siyasal iktidarın kara paraya yönelik olarak yürüttüğü operasyonlar ne anlama geliyor? Aslında siyasal iktidar bir anlamda önümüzdeki süreçle ilgili ön mü alıyor sorularını sormak gerekiyor. Ben riskli bir süreç görüyorum. Bu riskli süreç evet Türkiye açısından çok şeye konulmuş. Hatta Turgut Özal biliyorsunuz Kerkük ve Mısır üzerinden büyük federatif bir yapı tartışılmış. Türkiye'nin önüne 90'lı yıllardan itibaren konulmuş ve ben bunun yeniden ısıtılıp Türkiye'nin önüne konulduğunu bir Rus karikatüristün yıllar önce çizdiği çok ilginç bir karikatür vardı. O da şu, işte Güneydoğu sınırları fesli bir yani yeni Osmanlıcı biri geliyor geliyor, büyütüyor büyütüyor büyütüyor. Allah, sınırlarımız büyüyor. Yani Devlet Bahçeli'nin dediği gibi 82 orası, 83 bu, 84, 100 milyonluk Türkiye hemen 28 Mayıs sonrası hatırlayın. 100 milyonluk Türkiye hedefini koyduğunda, 100 il hedefini koyduğunda sonra da ip elinden kaçtığında küt Güneydoğu, Doğu Anadolu gidiveriyor elimizden. Yani uyanık olmak gerekiyor. Kadim devletin aklı mutlaka uyanıktır diye düşünüyorsunuz ama o kadim devletin aklı bizi 4 milyon kilometre kareden 800 bin kilometre karenin içerisine hapsetti. Yeni kadim devletin aklı da 800 bin kilometre karenin içinden 500 bin kilometrelik bir alanın içerisine mi hapsetmek için davranıyor ve bizi yemliyorlar mı diye
Ali Bey kızdırmayın. <laughs>
Yok, oradaki o 4000 kilometreden 4 milyon, 4 milyondan 800 bin ne dedi, yani orada ona karşı çıkacak halimiz yoktur.
merak ediyorum sadece. 4 milyon dedim, 4 bin değil.
Yani bizim topraklarımız üzerinde 46 tane devlet kurulmuş. Yani o söyledi
İşte demek ki yani yeni devletler de kurulursa şaşırmamak gerekiyor işte.
ama inşallah öyle bir şey değil. Biz o öyle bir şey. Biraz önce Ali Bey o kadar sorular sordu ki ama sorulara kendisi bile cevap verecek durumda değil.
Şimdi buyurun.
Veriyoruz canım, olur mu öyle şey?
Ama yok yazdı sor.
Yani o sorulara verdiğim yanıt şu.
Şöyle.
Bize büyük bir devlet olma iddiası konulurken aslında 30-40 yıla yayılmış bir planla küçültmeye dayalı bir hedefle yani.
Şimdi biraz önceki o söylediğinizin içinden ben sadece şuna bir cevap verebilirim. O dediğiniz kimse, yani o Türkiye'ye sanki bir şey biçen bir kimse var dediniz. Onlar istediği için değil Ali Bey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti istediği için bugün biz ulus devlet olarak burada zaten bu kadim bir devlet, büyük bir devlet. Belki bugün eksiklerimiz olabilir. Yani şu son 100 yıl için söylüyorum, eksiklerimiz olabilir. Hatta 200 yıl için eksiklerimiz olabilir. Ama gelecekte bu kadim devlet yine hak ettiği yerini alacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Kimse bize
Endişem yok. Hiç endişe etmem.
bir şey nasıl söyleyeyim,
Hat
Dayatma mı?
hat bildirmeye
bildiremez.
Dayatma yapamaz diyorsunuz.
hakkı yoktur. Dayatma hiç yapamaz.
Kesinlikle.
Biz ülke olarak biz istediğimiz için Barak
Barak ne yapıyor o zaman? Barak barak takılıyor yani.
bakın Barak değil, bakın Trump biraz önce de konuşuldu.
Barak barak. Trump'ın karşısına hizaya geçeceksiniz. Öyle yağma yok.
Hayır, Trump bizim karşımızda hizaya geçiyor.
Tabii tabii tabii.
Trump bizi, Ali Bey hiç bunu şey yapmayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 yıldır hiç bu kadar güçlü olmamıştı.
Kesinlikle.
Hiç olmamıştı bu kadar. Şimdi kalkacaksınız, bunu şey yapmaya gerek yoktur. Tenkit etmeye gerek yoktur. Bugün bu devlet eğer gidiyor Birleşmiş Milletler'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti istediğini söyleyebiliyorsa, o Birleşmiş Milletler'in karşısında bütün gelen ülke liderleri ve ülke temsilcileri sizinle görüşme yapıyorsa, siz orada kalkıp oradaki Birleşmiş Milletler'in gözüne bakarak dünya beşten büyük diyebiliyorsanız, sonra da kalkıp eğer o masanın başına oturtulup orada Gazze için bir söz sahibi oluyorsanız, bunlar küçümsenecek şeyler değil. Hakikaten eksikler olabilir ama gelinen noktayı da göz ardı etmek doğru değil.
Şimdi Ali Bey, tam size dönecektim zaten. Yine komisyon özeline dönecek olursak, sizler ne eklersiniz bununla ilgili? Komisyon İmralı'ya gidecek mi? Var mıdır bir eklemeniz yoksa başlığı değiştireceğim?
Ya şöyle bakın, ben biraz önce de söyledim. Hatta o hassasiyeti konusunda da Gelecek Partisi'nin sözcüsüne de teşekkür ettim.
Evet.
Bu konularda bizim dışarıdan böyle gazel okumamıza gerek yoktur.
Tamam.
Öyle oldu böyle oldu diye gerek yoktur. Bakın oradaki komisyondaki arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin 86 milyonun seçip gönderdiği insanlar orada. Meclis Başkanı'nın riyasetinde, başkanlığında orada toplantılar yapıyor.
Tamam.
Yani oradaki partilere de şu söylenmemiş. Dışarıda kalan İYİ Parti'nin haricindekine. Ya sizin oy oranınız düşük, sizden biz şey alamayız, temsilci alamayız. Bir tane milletvekili olanı da almışlar.
Ya, oy oranına göre aldılar komisyon üyeleri.
%1 oy alanı da almışlar. O ayrı konu ama hepsini almışlar.
Ha, yani. Çünkü mecliste temsilcisi var.
Bütün siyasi partiler
Üye sayısı olarak değil mi? Söylüyorsun.
Mecliste temsilcisi, mecliste olan her partiden aldılar.
üye sayısı ayrı ama siyasi parti olarak da herkes, ama her
Tabii.
Bu ama oy oranına göre, milletvekiline göre de.
partiden alındı. Ama orada o parti, bütün
Çoğunluk değişiyor.
partiler orada kendini temsil ediyorlar. Orada görüşlerini bildiriyorlar. Şimdi burada meclisteki seçip gönderdiğimiz şeylerimiz, milletvekillerimiz orada alınan kararlar doğrultusunda. Bakın endişe ne olabilirdi? Şu, ya tamam bu konuda Sayın Devlet Bahçeli büyük bir risk aldı. Çok önemli sözlerin altına imza attı. Türkiye'de adeta sanki güneş tersten doğmuş gibi bir şeyler oldu ama belki buraya bugünkü açıklamasını ben ona bağlıyorum. Belki İmralı'ya MHP heyet gidecek heyetin içine MHP temsilci vermeyebilir düşüncesi olarak MHP'de temsilci verecektir dedi.
Evet.
Yani bunda çok fazla bir abartacak bir şey yoktur. Bu konu buraya kadar geldiyse oradaki gidip ilk ağızdan
AK Parti mutabık mıdır bu konuda sizce? Var mı bir bilginiz, duyumunuz?
ya bakın MHP ayrı parti, CHP ayrı parti, AK Parti ayrı parti, Saadet Partisi, hepsi ayrı ayrı, hepsinin siyasi görüşleri.
Elbette. O yüzden soruyorum zaten.
Ama orada eğer bir mutabakat sağlanıyorsa, bir karar alınıyorsa, yani oradaki milletvekillerinin çoğunluğu gidilsin deniyorsa, tabii oy çokluğuyla karar veriliyor, oy birliğiyle değil.
Oy çokluğuyla karar veriliyor zaten. Hı hı.
Oy çokluğuyla karar verildikten sonra oraya gidilecekse giderler. Bizim buradan şimdi dışarıdan müdahale etmemiz, fikir beyan etmemiz. Ha biz burada sade konuşuruz. Şöyle olsa daha iyi olur diyebilirim ben.
Zaten onun için buradayız.
Ali Bey de der ki, Ali Bey de der ki böyle olsun der. Biz bu konuda fikir şeyinde tartışması yapabiliriz. Ama kalkıp onlara da böyle yapın dememiz doğru olmaz. Gidilmesi gerekiyorsa, yani oradaki o insanlar buradan karar almış, gidilmesi gerekiyorsa giderler. Burada dediğim gibi yani en çok oradaki vatandaş şunu acaba MHP gönderir mi diye düşünülüyordu. Hı hı. MHP de dedi ki biz de göndereceğiz dedi. Eğer heyet gidecekse dedi.
Ya MHP kötü polis oynuyor kardeşim. Aralarında hiçbir iyi polis AK Parti, kötü polis MHP.
İyi polis ki. Ne alakası var?
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu terörsüz Türkiye ile ilgili Bahçeli ile Erdoğan arasında hiçbir problem yok kardeşim. Hiçbir problem. Kim anlatıyorsa hikaye anlatıyor.
Bugün söyledi zaten Bahçeli.
Ya bazen siyaset anlamlı bir şey. Sen şimdi MHP bazen bir itiraz ediyor.
Bahçeli'nin grafiğini verir misiniz arkadaşlar?
Bak çok basit. Bahçeli bazen bir itiraz ediyor. Şak diye bir mesaj veriyor AK Parti'ye. İktidar da Sinan Ateş üzerinden bir mesaj veriyor.
Hı hı.
Bahçeli bir itiraz ediyor. O hemen bir
<laughs> Yani nereden nerelere?
Özür dilerim.
MHP'li, bu anlaşılabilir bir şey. Çünkü siyaset dediğimiz şey siyasette konum kapmak için yapılan bir iş bunlar ya hepsi.
Bir sonraki bölüm girecektim sizin demeniz üzerine geldiği için. 29 Ekim tarihinde Anıtkabir'e niye gitmemişim? Külliyedeki Cumhuriyet resepsiyonunu neden protesto etmişim? Yok Kıbrıs politikasında derin anlaşmazlık varmış. Yok gözünün üstünde kaşın varmış. Yok öyleymiş, yok böyleymiş. Geçiniz beyler geçiniz. İddia sahiplerinin hepsi çuvalladı. Yine ters köşeye yattı. Zahmet olmazsa sahte ve kaotik görüşlerinizi Cibali Karakolu'na gidip anlatın. Esprili de bir yaklaşım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tam Ali Tarakçı'ya <laughs> hitaben.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bahçeli muhteşem bir konuşma ama soru şu.
Buyurun.
Kardeşim Kıbrıs konusunda ayrı düşünüyorsunuz.
Evet.
Ama başka bir şey. Kıbrıs konusunda ayrı düşünüyor ama Bahçeli Kıbrıs konusunda o açıklamayı neden yaptı diye sormak gerekiyor. Çok basit.
Ali Bey bak orada diyor ki Cibali Karakolu'na gidin diyor.
Tam biz zaten burası Cibali Karakolu ya. <laughs> Yani yakınız yani. Sorun şu. Çok o kadar şey ki. Ya Bahçeli, Erdoğan Birleşmiş Milletler'e yani Trump'la görüşmeye giderken hangi açıklamayı yaptı? TRC açıklaması yaptı. Türkiye, Rusya, Çin. Neden?
Evet.
Erdoğan'ın elini güçlendirmek için. Bak arka planda ortağımız bize bir yön çiziyor. Kardeşim bizim de denge politikamız var. Kıbrıs olayını mesela nasıl Kıbrıs konusunda aynı düşünüyorlarmış ki? Bir tanesi seçimleri iptal et dedi. Değil mi?
82 Kıbrıs dedi.
Tanıma, Türkiye'ye katılma kararı. Erdoğan ne açıklama yaptı ve AK Parti çok, çok net bir şekilde meşru bir seçimdir diye kabul etti.
Tebrik etti.
Ayrı ama o bilinçli yapılan bir şey. Toplum tartışıyor bunun üzerinden, kendine göre pozisyon kapıyor.
Ya Cumhur İttifakı'nda çatlak mı var diyelim, konuşalım yani.
Yok kardeşim çatlak.
Ha.
Çatlak olur mu ya? Çatlak değil ama şöyle bir dert var. Valiler kararnamesi uzun süredir çıkmıyor.
Evet.
Doğal olarak MHP daha çok vali istiyor. AK Parti de daha az vali vermek istiyor. Bu anlaşılabilir bir şey. Bu koalisyon ortakları arasında geçmişte yaşanırdı. Bu siyasetin cilvesi be kardeşim. Böyle olacak bir şey. Ama AK Parti'nin elinde bir Sinan Ateş davası var. MHP'nin üzerinde Demokles kılıcı gibi tutuyor. Bu kadar basit. Kıpırdayamazlar, depreşemezler, itiraz edemezler. Bahçeli de elinde bir şey tutuyor, AK Parti de depreşemez. Ama aşağıdaki insanlar işte Bahçeli yakın dövüş ustası, yakında erken seçim isteyecek, 2002'de yaptığını yapacak, yapmayacak. Yani şunu bence Türkiye tarihinin en uyumlu ittifakı. Bak en uyumlu ittifakı ve en önemli bir şey var. İktidar olmadan iktidar olan bir siyasi hareket var Türkiye'de.
MHP.
Hiçbir sorumluluğu yok. Hiçbir sorumluluğu. Bir tane bakanı yok. Ama siyasal iktidarın bizzat ortağı. Hatırlayın 12 Eylül darbesi gerçekleşmiş. Alparslan Türkeş aranıyor, sonra yakalanıyor ve cezaevindeyken askeri sıkı yönetim şeyinde bir savunma yapıyor. Fikri iktidarda, kendisi içeride olan bir siyasi siyasi görüşüz diye. Bugün de Bahçeli öyle. İktidarın koalisyon gücü değil ama bizzat iktidarda bir fiil olarak kendi ideolojik görüşü ve politikası var ve riski yok. Bir gün mesela bugünkü siyasal iktidarla ilgili bir gün tarih ya başka bir değişiklik olur, yargılama olsa Bahçeli'yi yargılayacak hiç kimse yok, biliyor musunuz? Çünkü sorumluluğu yok. Ne diye yargılayacaksınız? Ya düşün, bak olaya bak. O açıdan ben bu süreç açısından en çok kazananın Bahçeli olduğunu, en çok yine tersinden bakınca Erdoğan olduğunu, partisinin oyu %30'lara düşmüş. Top %40'ların üzerine çıkıp %40 artı 12 yani %52 civarında 2014 %51.4, 2018 52.3, 6 ya da
Bu ittifak mı kaybettiriyor peki AK Parti'yi yani?
hayır ne kaybettirmesi? Kaybettiğim bir şey yok ya. Erdoğan için AK Parti'nin 30 alması, 35 almasının önemi yok ki.
Hmm.
Çünkü Türkiye'de partinin ne önemi var? Parlamentonun ne önemi var mesela? Bana biri anlatsın.
Parlamentoda bugün, eski parlamento üyesi Sayın Vekil, parlamentonun önemi ne kardeşim? Yasa yapma yetkisi var mı mesela? Yani iktidarın ve Erdoğan'ın ve saray hukukçularının, danışmanlarının istemediği bir yasa parlamentodan geçemez. O zaman kim yönetiyor? Saray yönetiyor. Sarayın olduğu yerde bakanlar ne? Bakanlar birer sekreter kardeşim, bakan bile değiller. Parti ne? Parti de Erdoğan'ın politikalarını ve iktidarın politikalarını sokakta anlatsın diye. Onu yapabiliyor mu? Hayır, o parti artık bunu yapabilecek bir parti değil çünkü. Ne vekilin olduğu 2010'lardaki AK Parti var Türkiye'de. Bugün APA ilişkisi olmayan, Erdoğan'a biat ve itaat eden
Niye? Yaz boyu sokaktalardı. Yaz boyu.
kesinlikle sokakta.
Yaz boyu, yaz boyu halkla beraberlerdi.
Ya kesin sokaktalar. Vallahi sokaktalar.
Cumhur İttifakı tamamen sokaktaydı.
Kesin katılıyorum sokakta olduğuna.
Halkın yanındaydı. Halkla beraberdi.
Kesinlikle ya katılıyor.
Halkın yanındaydı. Halkla beraberdi. Siz başka bir partiyle karıştırdınız Ali Bey.
Kesinlikle Ali Bey, ben sizin partinizle.
Ali Bey başka bir partiyle karıştırdınız galiba.
Ali Bey, siz siyaset yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
Emekli bir siyasetçi misiniz?
Emekliyim.
Ya tamam, o zaman haklısınız böyle konuşmakta.
Yok.
Yok, ben emekli siyasetçiyim diyen siz değil misiniz?
Emekliyim de ama
Tamam, emekliyseniz siyasetle o zaman artık şey olmuşsunuz, bir kenara bırakmışsınız.
siyasetten emekli olmadım ama.
Ne yapıyorsunuz?
Yani emekliyim.
Ha, yani.
66 yaşındayım onun için.
<laughs> Tamam, siz zaten
Buyurun Uğur Bey.
65'ten sonra nasıl?
Erdoğan'a ne diyeceksiniz o zaman? 72 yaşında ya.
Ben kendim 65.
Ha, yok, o 72 yaşında, onun da mı emekli?
<laughs> Ya
Yok,
66'dan sonra yapılamıyor ya.
<laughs> nereye?
Öyle dediniz ya.
ona bakarsanız Sayın Kılıçdaroğlu
66 yaşından herkesi evine mi göndermek gerekiyor?
yok değil. Ben 66 yaşındayım.
O zaman niye siz emekli oldunuz?
Efendim?
Siz niye emekli oldunuz?
Ya ben
Emekli mi ettiler?
Bunu reklam arasında konuşalım.
emekli.
Yok, size emekli...
Evet.
Emeklilik
Yok.
Hayır, AK Parti onu emekli etmiş, doğal olarak kendisine emekliyim diyor.
<laughs> AK Parti beni emekli etmedi ya, ben emekliyim
Gene seçilebilir.
Ha, yapmayın.
ya.
O
Şimdi
Şimdi Uğur Bey, Sayın Bahçeli'nin açıklamaları ve Cumhur İttifakı'ndaki çatlak dedikoduları.
yeni bir seçim süreci başladı. Tarakçı'nın dediği gibi artık yeni bir vizyon gerekiyor ülkeye. Peki hala olmayan vizyon ne? Ne olması gerekiyor? Yine Tarakçı bahsetti. Bakanların hiçbir inisiyatif alma yetkisi yok. Bakın, ülkeyi bakanlar yönetir. Nasıl futbolu 11 kişi oynarsa ülkeyi de bakanlar yönetir. Yetkin, etkili, bilge ve kendisine müdahale etmeyen bakanlar kuruluna ihtiyacımız var.
Şu anda bakanlar, söylediğiniz bakanlar hepsi
2017 yılına bakın. 2002
Lütfen kesmeyelim.
işin ehli,
Bakın ben hiç müdahale
yok, bir şey söyleyeyim.
hepsi değil. Ama bakın orada
etmedim.
Sayın
ithamda
Bakın
hukukçuma bir saniye,
bulunuyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti
Çok özür dilerim.
sayın hukukçuya bir cümle, bir
Devleti'ne.
ithamda bulunuyorsam sıranız gelince konuşursunuz beyefendi.
hatırlatma yapayım. 2017
Karıştırılmasın. Bir
Böyle şey olur mu yani?
bir
Biraz önce
dakika, özür dilerim. Bir saniye, bir
hatırlatma,
peygamberlere hakaret, şimdi bakanlara
saniye.
bir saniye, bir saniye.
hakaret ediyorsunuz.
Lütfen, lütfen bir saniye.
Anlamadan konuşuyorsunuz.
Siz
2017 yılındaki anayasa,
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir
anlatamıyorsunuz onun için.
Ali Bey, 2017 yılındaki anayasaya göre bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi.
saniye. Evet.
Eski sistemle karıştırılmasın.
Evet, sistem değişikliği oldu. Buyurun.
Şimdi bakın, ülkenin en önemli sorunu şu anda parlamenter sisteme bir anda geçilemez. Parlamenter sistemi öne çıkaran insanların bile öncelikle etkin bir cumhurbaşkanlığı öne çıkarması lazım. Yani önce Cumhurbaşkanlığını ayaklarını yere basar iyi bir uygulamayla yaşatmak gerekiyor. Sonra parlamenter sistem konusunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yani Cumhurbaşkanlığı anlayışını aktif bakanlarla çalışan, ortak aklı ortaya koyan, liyakati ortaya koyan. Ben hep şunu bekledim. Mesela muhalefetten bekledim bunu daha çok. Çünkü iktidarın yaptığı ortada. İktidar Cumhurbaşkanı'nın riyasetiyle yangın söndürdüm diyen komik bir bakanlık sistemi var. Hiçbir bakanın inisiyatifi yok. Hiçbir bakanın inisiyatifi yok. Son gelen Adalet Bakanlarının hiçbirisinin bir vizyonu yok. Yasal boşlukların nasıl dolacağı, hukukun.
Ya lütfen bakanlara hakaret ediyorsunuz. Beyefendi konuşmanıza dikkat edin ya.
Bakın ben bir hukukçuyum.
Hukukçu olmaz, hukukçu olmaz bakana hakaret etmeyi gerektirmiyor.
İnisiyatif kullanamıyor demek hakaret değildir.
Ne demek? Hakaret ediyorsunuz ya.
Ya hakaret ediyorsan bakanlar yarın işlem yaparlar.
Vizyon.
Siz oturun oturduğunuz yerde.
Ben oturuyorum, oturdum. Siz konuşmanıza dikkat edin
Dikkat edelim. Lütfen,
Bakınız ben bir
beyefendi.
lütfen.
hukukçuyum.
Sesimizi yükseltmeyelim.
Konuşmanıza dikkat edin.
Bakanlar
Hukukçu
Ali Bey,
inisiyatif
olabilirsiniz.
Ali Bey özür dilerim.
kullanamıyor.
Ayıptır ya. Yani
Bölmeyelim lütfen.
Ali Bey de aynısını söyledi.
vizyonsuzmuş, vizyonsuz. Ali Bey ne konuşacağını gayet iyi biliyor.
Lütfen, lütfen. Bir saniye.
Söyleyeceklerini söylüyor ama
Beyefendi
Sayın
kimseye hakaret etmiyor.
kesmeyin. Bir hukukçuyum.
Turan, tamam.
Ama siz hakaret ediyorsunuz.
Ben ne dediğimi biliyorum. Hakaret ediyor diye beni şey yapmayın.
Tamam, sesimizi yükseltmeyelim. Bir saniye bekleyelim.
Sesimi ama bakın böyle bir şey
Tamam.
Sabote ediyorsunuz siz.
olamaz ama. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakanına hakaret ediyorsunuz.
Biraz önce hicreti anlatırken peygamberler hakaret ediyor dediniz.
Vizyonsuz diyorsunuz. Ne münasebet.
Şimdi de bakanlar, ben ömrü hayatımda kimseye hakaret etmedim.
Aynen öyle hakaret ediyorsunuz.
Hakaretin ne olduğunu bilirim. Bir hukukçuyum. Hem de sıradan bir hukukçu değilim. Lütfen sıranız geldiğinde konuşun.
Ben sıram geldiği zaman konuşursanız cevabını veririm. Bakana hakaret edemezsiniz.
Bakın sözümüzü kesemezsiniz.
Hem de Adalet Bakanı gibi bir bakana hakaret edemezsiniz.
Lütfen rica ediyorum. Tamam. Buyurun Uğur Bey.
Kimse tanrı değil.
Ne alakası var?
Türkiye bir hukuk devletidir Ali Bey. Bakana hakaret ettirmeyin.
Beni zor duruma düşürmeyin.
Ben yapmayın yani.
Bir bitirsin Uğur Bey.
Ben nereden bileyim sizin bakan
Lütfen.
Şimdi
Rica ediyorum.
danışmanınız olduğunuzu?
bakın.
Ben danışman falan değilim.
Ben bilmiyorum, öyle zannettim ben sizi.
Ben gerçekleri söylüyorum.
Ya ben bilmiyorum.
Burada bakın ben çıktığım programlarda şunu söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'yla ilgili ben siyasetini beğenmedim. Ama birisi kalkıp Kılıçdaroğlu'na yolsuzlukla ilgili bir şey söylerse karşısına dikildim.
Sayın Turan. Sayın Turan.
Yapamazsınız, söyleyemezsiniz. Temel Karamollaoğlu'na birisi yolsuzlukla ilgili, ahlaksızlıkla ilgili, efendim ona gayrimeşru bir şeyle ilgili bir şey söylerse karşısına dikildim. Bunları savundum. Ahmet Davutoğlu'na birisi söylediyse karşısına çıktım. Ama kalkıp burada şimdi
Tamam ama hakaretvari de bir cümle kurmadı Uğur Bey.
ama vizyonsuz diyor yani şey
Öyle bir şey yok.
Tamam.
kalkıp.
Vizyonsuz hakaret mi Allah aşkına ya?
Vizyonsuz hakaret kabul edilecekse siyasette
Ya yapmayın Ali Bey ya.
Ali Bey, ben sizin için şöyle bir cümle kursam.
ama şimdi ben de şimdi hakkaniyetli bir moderatör olarak bir
Ali Bey vizyonsuz bir siyasetçi desem hakaret mi
Bana
saniye Ali abi, Ali abi
etmiş?
söyleyin burada,
Bakana da derim canım bu cümleyi.
bir saniye. Ali abi bir saniye.
sizinle burada konuşuyoruz.
Bir saniye.
Olmuyor.
Ya şimdi sosyal medyanın son basın açıklamalarına küfüre varacak artık ifadeler kullanılıyor siyasette. Vizyonsuz hakaret olursa şimdi burada da hak yemeyelim. Hakaret yok. Buyurun.
Ama vizyonun vızı çok önemli. Vız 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 olunca oradan hakaret diye arıya benzetmiş olabiliriz yani.
Şimdi bakın. Bundan ben rahatsız olduğumu belirtiyorum.
İnisiyatif kullanılmıyor demek falan hakaret değildir.
Keşke bakanlarımız etkili, yetkili, bilge ve hür iradeleriyle sorun çözücü bir tarzda olması.
Buyurun.